Kaldır bunları.
Onları neden kaldırıyorsun?
Kaldırmamız lazım.
Neden?
Bu bezi de çöpe atalım. Bu kumandalar da yeri ne? Evet. Yeşil kutu. Yeşil kutu yeri buldum.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi bunun şeyini almam lazım.
Tamam, onu oraya bırak, ben koyarım.
Tamam. Dur. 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 Çekme daha.
Ne zaman çekeyim?
Başlatınca çıkıyor. Bu daha başlamadı. Çekme, sonra çekelim. Olsun mu?
Sonra yapsak olmaz mı?
Neden?
Yarın yapalım mı Lego'yu?
Ama ben demiştim.
Ne demiştin?
İlk önce bir gün yapacağız dedim ben.
Çok büyük bir Lego bu.
Ben büyük bilek alacağım ya. Ben büyük bilek alacağım. <gasps> Buna bak. Bak bak bak. Böyle olacak. Bunun gibi olacak. Tamam mı? Hadi. Orada bir şey mi var? Bunu açıyorsun. Açılsın mı? Ama açılması lazım. Böyle bu. Ne? Ne oldu? Ben açayım. Açtım gibi yapacağım.
Burada da var. Bekle bekle. Burada da var. Birazcık sabırlı ol. Yarın yapsak olmaz mı Lego'yu?
Hayır, bir gün yapacağız.
Dur, açılmadı daha anneciğim, bak.
Ben
Gördün mü?
buradan açalım. Hadi.
Bu dördüncü. Bu ikinci. Bu birinci. Bu beşinci. Bu da sekiz. Lan bu sekiz kutu. Bu da altı. Başka daha kutular var. Ya bir dakika. Bu da <gasps> yedi kutu. Ben yedi kutuyu çok severdim. Sekiz kutu, beş kutu, dört kutu var.
Kitapçık.
Ha? <gasps> Bu da dokuz. Dokuz. Bu da dokuz parça. Dokuz parçaya gelemem ben. Nasıl yapacağım? Bunları böyle. Son bir parçayı aç. Buradan açayım. Yapsam buradan. Buradan. Ay. Bu dokuz. Bu altı. Bu dokuz.
Yardım ister misin?
Yedi.
Getir bakalım kutuyu.
Ben buradan getiriyorum. Ya. Sıkıcı olması için. Sıkıcı olmadığı için. Buradan açacağım. Bak. Burada da üç kutu.
Kitap.
Bunu da yazı.
Açın.
Lan 8. Lan bu kağıt.
Anneciğim lan ne ya? Nereden öğrendin sen onu?
İşte sekizlerimiz burada. İki kitabımız mı? Oo. Bu da bitmedi. Tamam. Bu beşinci kutu.
Biri bu.
Heh. Bu da sekiz kutu. Oha. Bu olmaz.
İşte 1 ve 2 diyor bak.
Tamam. <gasps> Burada. Burada 5, 6, 7 yazıyor. O yok.
Başlayalım mı?
Daha başlamıyoruz.
Ne yapıyoruz?
İlk önce ne yaptığımızı göstereyim. İlk önce birinci kutu. En başını. <gasps> Birinci kutunun böyle yapılması lazım. Birinci kutu mu? Sadece böyle mi? Bir dakika. Birinci kutu mu?
Onu ver bana.
Bunda ikinci kutu mu? O. İlk önce ne yapalım diyor.
Bunu ver.
Madem aşağı doğru çekeceğiz.
Hepsini böyle topla.
Ben bunu yapmak istemiyorum. Dur. Sadece bir.
Anneciğim ilk sayfayı aç çocuğum.
Ben bunu nasıl bitireceğim?
Önce bebeği yap istersen. Bebeği bul. Bak her şeyde Lego'da bebekleri kaybediyorsun.
Hayır. Dur. Ben bunu yapmayacağım.
Ne yapacaksın sen?
Bir tane de düşmüş mü? Evet, bir tane var.
Burada. Bakayım bir.
Bu da var. Ayağı nerede? Bak.
İşte orada.
Ayağı mı? Ayağı bu mu? Dur, saçı nerede? Saçı. Saçı hangi renk?
Saçı bu mu?
Galiba bu. Bu erkek. Bunu kıza takalım o zaman.
Bu erkek ama zaten anneciğim.
Ha. Ama bu erkek için değil, kız için bu. Yap.
Allah'ını versin ya. Ters mi takıyorum? Ters mi takıyorum?
Yo, doğru.
Peki böyle.
Ters.
Böyle.
Bakayım bir. Tam göremiyorum parmaklarından.
Dur. Bunun saçı nasıl takılıyor? Doğru mu?
Doğru.
Taktım.
Bakayım. Bana da göster, uzat, uzat.
Ye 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 ye. Dur.